Arkadaşlar Esselamu Aleyküm. E, bu seride biliyorsunuz e, Bahailiğin ölümden dirilme semboliktir iddiasını, böyle olmadığını ve haşrın cismani gerçekleşeceğini anlatmaya çalışıyoruz. E, Kur'an ayetlerinden giderek biraz daha meseleyi netleştirmek istedim. Şimdi Kur'an'da üç gruba ayırdım ben öncelikle. İmanda dirilme anlamında kullanılan ayetler. üç dört tane örnek buldum. Sonra Allah'ın ölümden dirilme kesin olarak vaat ettiği ayetler var. Bir de cismani dirilmenin gerçekleştiğini anlatan kıssalar. Yani sadece kıyamette gerçekleşecek olan cismani bir dirilme değil. Bir de zaten Allah Kur'an'da e, cismani olarak dirilttiği insanlardan örnek veriyor. Hazreti İsa'nın aynı e, kuş, çamurdan kuş yapıp ruhu üflemesi gibi. Önce Bahailerin de kullandığı gibi şu ayetlere bir bakalım. İmana dirilme anlamında kullanılan ayetler. Önce bir bunlara bakalım. En'am suresi yirmi ikinci ayet. <clears throat> Bu ayet Hazreti Hamza hakkında inen ayette hatırlarsınız. Bismillahirrahmanirrahim. Ölüyken dirilttiğimiz ve kendisini insanlar arasında yürüyeceği bir nur verdiğimiz kimsenin durumu hiç karanlıklar içinde kalmış, bir türlü ondan çıkamamış kimsenin durumu gibi olur mu? İşte kafirlere işlemekte oldukları çirkinlikler böyle süslü gösterilmiştir. Evet, bu ayetin Hazreti Hamza hakkında indiğini söylemiştik. Bu e, Hazreti Hamza'nın imanda dirildiğini gösteren bir ayet. Yani burada Bahailerin de söylediği gibi imanda dirilme ifadesinin imanda kullanıldığını doğrulayan bir ayet bu. Fatır suresi yirmi ikinci ayet. Diriler ile ölüler de bir olmaz. Allah dilediğini işittirir. Sen kabirde bulunanlara işittirecek değilsin. Bu ayet de yine deminki gibi bir ifade. Yine yine e, bu dirilme ifadesinin imanda olarak kullanıldığı yerlerden bir tanesi. En'am suresi otuz altıncı ayet. Davete ancak bütün kalpleriyle kulak verenler uyar. Kalben ölüleri ise yalnızca Allah diriltir. Sonra da hepsi ona döndürürler. Zaten burada da direkt yani vermiş ifadeyi. Kalben ölüleri, yani imanda ölmüş olanları ise yalnızca Allah diriltir. Bunların üstüne fazla durmuyorum. Zaten yeterince durduk. Biz şimdi esas daha meselenin netleşeceği diğer ayetlere geçelim. Şimdi burada Allah'ın ölümden dirilmek kesin olarak vaat ettiği ayetler var. Bunları inceleyelim biz. Araf suresi elli yedinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. O rüzgarları rahmetin önünde müjde olarak gönderendir. Nihayet rüzgarlar ağır bulutlara yüklendiği vakit onları ölü bir beldeyi diriltmek için sevk ederiz de oraya su, suyu indiririz. Derken onunla türlü türlü meyveleri çıkarırız. İşte ölüleri de öyle çıkaracağız. Ola ki ibretle düşünürsünüz. Yine Fatır suresi dokuzuncu ayetteki ne benzer bir e, mana var burada. Yani rüzgarlar bulutlarla beraber ölü bir yere geliyor. Oraya su indiriyor ve oradan Fatır suresi dokuzda yerden bitki çıkıyor. Burada da türlü türlü meyveler çıkıyor. Yani yine bitkiler çıkıyor. İşte ölüler, yani yine toprağa vurgu yapılarak, yerden nebat, bitki çıkmasına vurgu yapılarak cismani haşrı işaret edilmiş burada da. Yine bir sonraki ayet. E, Nahl suresi otuz sekizinci ayet. Onlar Allah ölen bir kimseyi diriltmez diye var güçleriyle Allah'a yemin etti. Hayır, diriltecek. Bu yerine getirilmesini Allah'ın üzerine aldığı bir vaat. Fakat insanların çoğu bilmezler. Şimdi burada bir itiraz var. Diyor ki yani onlar e, müşrikleri kastediyor yüksek ihtimal. Diyor ki Allah ölen bir kimseyi diriltmez diye var güçleriyle Allah'a yemin etti. Hem itiraz ediyorlar. Ölen bir kimseyi diriltmez diyorlar ve bir de Allah Allah'ın üzerine yemin ediyorlar. Yani o kadar iddialılar, ciddiler yani söyledikleri şeyle. Fakat Allah onlara diyor ki hayır, diriltecek. Şimdi burada bu insanlar Allah'ın ölen bir kimseyi yani ruhani olarak diriltmeyeceğini mi iddia etti? Burada bence itiraz Cismani idi. Yani cismani dirilmeye itirazları var. Ki zaten Yasin suresi yetmiş sekizinci ayette de bu çürümüş kemikleri kim diriltecek diye itiraz ediyorlar. Birazdan da başka ayetleri göreceksiniz. Şu kesin, Allah ölüleri diriltecek. Zaten bunu Bahailer de inkar ediyor. Evet, diriltecek diyor. Fakat orada bir kelime oyunu yapıyorlar. Diyorlar ki ruhani olarak diriltecek, cismani olarak diriltmeyecek. Fakat göreceksiniz yani o ayetlerle e, neden cismani olacağını anlayacaksınız inşallah. İsra suresi yine bir itirazları var. Dediler ki biz bir yığın kemik, bir yığın ufantı olduğumuz zaman mı yeniden bir yaratılışla diriltilecekmişiz? Biz mi? Bakın müşrikler de inanamıyor zaten. Biz bir yığın kemik, bir yığın ufantı olduğumuz zaman mı diriltilecekmişiz diyor. Adamlar dalga geçiyor yani, inanamıyorlar. Hazreti Muhammed yani Kur'an, Allah Celle Celaluhu ısrarla ben ölüleri dirilteceğim diye ve cismani olarak bunlara vurgu yapıyor. E zaten eğer Hazreti Muhammed cismani dirilmeyi anlatmasaydı müşrikler ne diye itiraz etsin, yok çürümüş kemiklerden mi dirileceğiz, işte bir yığın kemik olduktan sonra mı dirileceğiz, toprak olduktan sonra mı dirileceğiz diye. Zaten itiraz etmezlerdi. Ya böyle özellikle kemik iyi olduktan sonra dirileceğiz, dirileceğiz diye itiraz ettiklerine göre Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de cismani dirilmeyi anlatmıştır. Bunu gösterir. Bir sonraki ayette geçelim. Meryem suresi altmış altı altmış sekiz. Buraya kadar gösterdiğim ayetler Allah'ın ölümden dirilmeyi kesin olarak vaat ettiği ayet. Yine bu ayet de öyle. altmış altı altmış dokuz pardon. Bismillahirrahmanirrahim. Diyor ki insan öldüğümde gerçekten diri olarak çıkarılacak mıyım der. İnsan daha önce hiçbir şey değilken kendisini yarattığımızı düşünmez mi? Rabbine andolsun onları şeytanlarla beraber mutlaka haşredeceğiz. Sonra onları kesinlikle cehennemin çevresinde dizüstü hazır edeceğiz. Sonra her bir topluluktan Rahman'a karşı en isyankar olanları mutlaka çekip çıkaracağız. Meryem altmış altıda düşünün, insan öldüğümde diyor ki gerçekten diri olarak çıkarılacak mıyım diyor topraktan. Yani yine bir akıl almama, akıl hafsalasının yani bunu almama olayı var. Yani nasıl olur gibi bir düşünce var. Ama Allah da üstüne basa basa ben bunu yapacağım diyor. Ve diyor ki hiçbir şey değildin zaten diyor ve seni yarattım diyor. Zaten hiçbir şey değilken yapmışım. Yani topraktan yapmam daha da kolay gibi aslında insana göre anlatıyor. İnsanlar kolay anlasın diye böyle anlatıyor. Yoksa Allah için ilki de kolaydı. Zaten zor bir şey olamaz ki. İnsanların aklı almıyor sadece. Nasıl olacak, nasıl falan diye. Zaten her şeye kadir olan bir Allahu Teala var. Bir sonraki ayet grubu. Burada da e, ha, bunlar bu ayetlerde ise şunu şu, e, şundan dolayı seçtim bu ayetleri. Bunlar cismani dirilmenin gerçekleştiğini anlatan kıssalar. Üç tane kıssa aldım. Bakara suresinde sığır kıssası. Zaten surede ismini bu kıssadan alıyor. Sığır yani Bakara inekten alıyor. Ve yine Bakara iki yüz elli dokuzda Üzeyir Aleyhisselam'ın kıssası. Daha doğrusu Üzeyir Aleyhisselam olup olmadığı belli değil ama Üzeyir Aleyhisselam olduğunu söylüyorlar daha çok tefsirlerde. Ve yine Bakara iki yüz altmış, o da İbrahim Aleyhisselam'ın dört kuşu diriltmesi var. Bunları inceleyelim şimdi. Bakara suresi altmış yedi ve yetmiş üçüncü ayetler arasında şöyle buyuruyor Rabbimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir zaman Musa kavmine Allah size bir inek kesmenizi emrediyor demiş. Onlar da bizimle alay mı ediyorsun demişlerdi. Musa cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım dedi. Bizim adımıza Rabbine dua et de onun nasıl olduğunu bize açıklasın dediler. Musa dedi ki Allah şöyle buyuruyor. O yaşlı değil, düvede değil, ikisinin arası bir inek olacak. Haydi size emredileni yapın. Bizim için Rabbine dua et de renginin nasıl olacağını bize açıklasın dediler. Musa o buyuruyor ki rengi parlak sarı, bakanların içini açan bir inek olacak dedi. Yine bizim için Rabbine dua et de onun nasıl bir şey olduğunu bize iyice açıklasın. Çünkü bu sığır bize ayırt edilemez geldi. İnşallah doğrusunu buluruz dediler. Musa Rabbim şöyle buyuruyor dedi. O henüz boyunduruk altına alınıp yer sürmemiş, ekin sulamamış, serbest dolaşan ve alacası bulunmayan bir inektir. İşte şimdi doğrusunu anlattım dediler ve ineği bulup kestiler. Ama az daha bunu yapamayacaklar. Hani siz bir adam öldürmüştünüz de bu hususta birbirinize düşmüştünüz. Halbuki Allah sakladığınızı ortaya çıkaracaktı. Sonra kesilen bir kesilen ineğin bir parçasıyla ölüye vurun dedik. Böylece Allah ölüleri diriltir ve düşünesiniz diye size ayetlerini gösterir. Burada sığır kesiliyor ve o sığırın bir parçasıyla bir ölüye vuruluyor ve o ölü diriliyor. Ve ölü konuşarak e, bu e, cinayet vakasında gerçeği ortaya çıkartıyor. Yani şimdi düşünün bu e şimdi Allah ölüleri diriltemiyor mu? Ya burada örnek vermiş. Yani mesele anlaşılsın diye iyice aslında Kur'an'da örnekler var. Böyle. Yani bu dünyada da zaten e, bazı spesifik olaylarda ölümden dirilme gerçekleşmiş. Kıyamette niye gerçekleşemesin? Yani haşa Allah yani bütün insanları dirilteceği zaman mı zorlanacak? Allah için böyle bir şey mümkün mü? Yani Allah bir insanı diriltiyor da işte bütün geçmiş ve gelecekteki insanı diriltirken mi zorlanacak yani? E o zaman her şeye kadir olan bir Allah'a inanmıyor muyuz? Yani mantık hataları var yani. Bir şey e, şey yapacakken yani Bahaullah kendi peygamberliğini savunacağım diye bir sürü ayetin inkar ettiğinin farkında değil aslında. Ya da farkında bilerek yapıyor. Yani o daha doğru aslında. Bir sonraki örnek Bakara suresi iki yüz elli dokuzuncu ayet. Üzeyir aleyhisselamın kıssası. Bismillahirrahmanirrahim. Yahut altı üstüne gelmiş, ıpıssız duran bir şehre uğrayan kimseyi görmedin mi? O Allah burayı ölümünden sonra nasıl diriltecek acaba demişti. Bunun üzerine Allah onu öldürüp yüz yıl ölü bıraktı. Sonra diriltti ve ona sordu. Ne kadar ölü kaldım? O bir gün veya bir günden daha az kaldım diye cevap verdi. Allah şöyle dedi. Hayır. Yüz sene kaldım. Böyleyken yiyeceğine ve içeceğine bak. Henüz bozulmamış. Bir de eşeğine bak. Böyle yapmamız seni insanlara ibret belgesi kılmamız içindir. Eşeğin kemiklerine de bak. On, nasıl onları bir araya getiriyor. Sonra onlara nasıl et giydiriyoruz. Kendisine bütün bunlar apaçık belli olunca şöyle dedi. Şimdi biliyorum ki şüphesiz Allah'ın gücü her şeye hakkıyla yeter. Daha ne desin yani? Burada mesela Üzeyir Aleyhisselam'ın ölümden diriltildiğini gösteren bir ayet var. Bak demiyor ki mesela hani şey değil yani. Mesela hani Ashab-ı Kehf'teki gibi hani işte uyu, uyuma falan değil. Diyor ki Allah onu öldürüp yüz yıl ölü bıraktı. Sonra diriltti. Yine mesela ne diyor? Eşek ifadesi var. Yani eşek için bakın eşeğin kemiklerine de bak. Nasıl onları bir araya getiriyor? Sonra onlara nasıl et giydiriyoruz. Mesela burada hani ölümden dirilme değil de işte uyutma vakası falan gerçekleşmiş olsaydı. Niye bu ifadeyi kullansın özellikle? Yani özellikle dikkat çekiyor. Bu eşeğe bak nasıl et giydiriyoruz. Şimdi bakın en başta şüphe neydi? Allah burayı ölümünden sonra nasıl diriltecek? Ve bizzat yaşatarak ona ölümden dirilmeyi nasıl yaptığını gösterdi. Yani hem onu öldürdü, yüz yıl ölü bıraktı, diriltti. Hem de bakın eşeğe yani dedi ki ben bunu her dakika istersem hani et giydirebilirim ben dedi. Yiyecek ve içecek nasıl yüz yıl bozulmadan durabilir mesela? Bunu bilim nasıl açıklayabilir? Bu sadece bir işte Allah'ın ayetlerinden bir ayettir. E şimdi bunlar mümkün oluyor da. Yani kıyametteki haşr mı mümkün olamaz? Niye akıllılar bunu anlamakta zorluk çekiyor? Ben de anlamıyorum. Bu, bu ayet aslında kıyamette haşrın gerçekleşeceğine düşünenler için muazzam bir ispattır. Bir sonraki ayet Bakara suresi iki yüz altmışıncı ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Hani İbrahim, Rabbim bana ölüleri nasıl dirilttiğini göster demişti. Allah ona inanmıyor musun deyince hayır inandım ancak kalbimin tatmin olması için demişti. Öyleyse dört kuş tut, onları kendine alıştır. Sonra onları parçalayıp her bir parçasını bir dağın üzerine bırak. Sonra da onları çağır, sana uçarak gelirler. Bil ki şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir. Hüküm ve Hikmet sahibidir. Bakın burada da Hazreti İbrahim bir soru soruyor. Diyor ki bana öyle nasıl dirilttiğini göster diyor Allah. Allah da inanmıyor musun diye soruyor. Ve o da diyor ki hayır, kalbimin tatmin olması için, mutmain olmak için diyor. Ve Allah da ona gösteriyor. Dört kuş üzerinden Hazreti İbrahim'e gösteriyor ölüleri nasıl dirilttiğini. Yani burada Hazreti İbrahim Allah'ın ölüleri diriltmesinden şüphe duymuyor. Şüphe duyduğu için değil. Fakat e, belki insanlara bunu daha iyi anlatabilmek için bir örnek istiyor sadece. E şimdi ben soruyorum yani mesela bu ölümden dirilmenin hani aklı almayanlar, ölümden dirilmenin olmayacağını düşünenler, Bahailerden başka da düşünen vardır. Mesela İbn Sina örnek veriyorum. İlla Hazreti İbrahim gibi mesela ona da mı dört kuş verilmeli, verilmesi lazım? Veya Bahailer mesela yani Bahailere de mi dört kuş vermek, vermek, vermesi lazım Allah? Yani bu ayetleri kafi gelmiyor mu? Ölümden dirilmenin cismani olduğunu anlamak için. Bilmiyorum, belki çok uzattım ama yani bu ayetlerden bizim anlamamız lazım. Yani, yani haşrın cismani olacağı apaçık ortada. Yine bir önceki mesela önceki videolarda Yasin suresi yetmiş sekizinci ayette Asım Vail çıkıyor diyor. Bu çürümüş kemikleri kim diriltecek diye söylüyor. Yani eğer o zaman e şimdi eğer haşr cismani ruhani olacaksa e o zaman müşrikler haklı kardeşim. Yani müşrikler doğru itiraz ediyorlar. Yani çünkü onlarla aynı tarafta olmuş oluyorsunuz yani. Çünkü düşünsene diyorsun ki ölümden dirilme ruhani olacak. E adam da zaten cismani olduğunu inanmıyor. O yüzden itiraz ediyor. E sen de diyorsun ki yok cismani olamaz ya da olmaz. Neden olmaz kardeşim? Bir sebebin yok ki. Sadece e, Bahaullah'ın söylediği söze dayandırıyorsun. Başka bir delilin yok. Fakat ben Kur'an'da sana hem Allah'ın ölüleri cismani olarak da dirilttiğini gösterebiliyorum. Diyorum ki bak ayet var. Hazreti İbrahim dört kuşu diriltti Allah'ın izniyle. Yine Hazreti İsa Allah'ın izniyle ölüleri diriltebiliyor. Yine Üzeyr Aleyhisselam Allah tarafından diriltildi diyebiliyorum. Ve birçok yerde sana müşriklerin cismani dirilmeyi inkar ettiğini gösterebiliyorum. Onlara itiraz ettiğini gösterebiliyorum. Buradan hem o e, aslında Bahai olan o arkadaşlara da sesleniyorum. Hem başka Müslüman olup da e, aslında bu konu hakkında fazla düşünmediği için bunun ruhani olacağını düşünen ya da cismani olarak dirilmeyi anlayamayan arkadaşlara da sesleniyorum. Sadece okuyun, inceleyin, araştırın ya. Göreceksiniz. Hazreti İsa'nın dediği gibi mesela arayın bulacaksınız diyor İncil'de. Birçoğumuz aramıyoruz. Aramadığımız için öyle kalıyoruz. Çünkü konfor konforunu kimse bırakmıyor. Herkes bir düşünce sahip olmuş. Ben ne dersem o şeklinde düşünüyor. Az öyle değil ki arkadaşlar. Araştırın. Araştırın ve göreceksiniz en doğru yol, tek yol İslam. Elhamdülillah. Evet, çok fazla uzatmak istemiyorum. Son olarak şu ayetle bitirmek istiyorum. En'am suresi yirmi dokuz otuz. Derler ki hayat ancak dünya hayatımızdır. Artık biz bir daha diriltilecek de değiliz. Rablerinin huzurunda durduruldukları, durduruldukları vakit hallerini bir görsen. Allah diyecek ki nasıl şu dirilmek gerçek değil miymiş? Onlar evet Rabbimize andolsun ki gerçekmiş diyecekler. Allah öyleyse inkar etmekte olduğunuzdan dolayı tadın azabı diyecek. Düşünün, dirilmeyi inkar edenler, ahireti inkar edenler öbür dünyada pişman olacaklar ve bunu böyle vurgulayan bir ayet. Herkese bu ayetlerin üstüne düşünmesini tavsiye ediyorum. Umarım araştırıp İslam yoluna girersiniz. Herkese iman, hidayet nasip olur inşallah. Hatta bu konu üzerinden inşallah herkese imanda dirilme nasip olur. Umarım faydalı bir seri olmuştur. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.